Sen gittin ve dünya birden sessizleşti. Kuşlar sustu. Rüzgar esmeyi unuttu. Zaman saatlerini kırdı. Ben bir odaya kapandım. Perdeleri indirdim. Işık acıtıyor artık. Çünkü her şey seni hatırlatıyor. Koltukta oturduğun yeri boş bırakıyorum hala. Kahveyi iki fincan koyuyorum. Biri sana ama sen yoksun. Sen yoksun. Ama seninle konuşuyorum her gece. Gülümsüyorsun gözümün önünde. Sonra birden kayboluyorsun. Bağırıyorum gitme. Ama sesim boğuluyor. Yastığına sarılıyorum. Sadece orası hala sen kokuyor. Bazen öyle sıkıyorum ki ya dirilirsin ya ben orada kalırım diye. İnsan yalnız kalınca kafasının içi konuşmaya başlıyormuş. Benimkiler senin sesinle konuşuyor artık. Beni suçluyorsun, beni terk ediyorsun. Yüzüme bakmadan, hiç ağlamadan, gözlerini bile kırpmadan. İçimde bir uğultu var. İsminin yankısı gibi. Bazen düşünüyorum. Belki de sen hiç olmadın. Belki de ben seni kafamda yarattım. Belki senin gidişin benim uyanışım olmalıydı. Ama olmadı. Ben hala seni gerçek sanıyorum. Gerçekten daha gerçek. Biliyor musun? Kız arkadaşını gördüm geçenlerde. Güldü bana. Unut dedi. Nasıl anlatayım? Unutmak. Unutmak bir şeyin artık olmadığını kabul etmek. Ama sen hala buradasın. Her şeyde, her yerde. Telefonum hala sessizde. Belki sen ararsın diye. Konum açık. Belki gelirsin diye. Ama gelmiyorsun. Hiçbir bildirim sen olmuyor artık. Ve ben delirmiyorum. Ben seni severek zaten deliydim. Senin gidişin sadece maskeyi çıkardı. Artık insanlar bakınca içimi görüyor. Boş, kırık, karanlık. Rüyalarımda bile sensizim ben. Düşünsene, insan uykusunda bile terk edilir mi? Ben edildim. Şimdi ben neyim? Bir hayalet. Sadece seni bekleyen bir gölge. Bir zamanlar aşk demiştin ya bana. Ben o kelimenin cenazesini taşıyorum omuzlarımda. Kimse duymuyor artık feryadımı. Ama ben her gece sana susuyorum. En yüksek sessizlikle. Çünkü sen gittin ve ben kaldım. Ama ben değilim artık. Ben senin yokluğunum. Ve bundan kurtuluş yok.